RPR kağıdı yok ki. Dur var var. Olması lazım burada.
Tamam sen at, sen at.
Bir yolunu bulabileceğiz mi sence Doğal VB'ye karşı? Bence buluruz.
Zor, zor.
Bence de zor. Hadi Doğukan başlayalım.
Bunu atar mısın? Ciddi önemli.
Kanka bu Price'ları eşitlediniz mi? He. Price ölmez ki. Ben Price kesemem zaten.
Eşit eşit. Başla develi. Atım kürümü.
Dur bir loop atayım.
Dikkatli ol. As hazır hazır hazır. Bas ver bu tekini çabuk.
Ananı sikeyim lan şey Flood'a lan kestim. Flood'a geçtim ya.
Kafanı sikeyim.
Flood'a geçtim.
Kafanı sikeyim.
Devam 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 devam.
Topumuz yok.
Bir daha asasa bir daha.
Sapset hazır.
Doğukan.
Hazır ol. Pres hazır ol. İkisinin ortasına dur.
Hazır.
At kürüne.
Hazır.
Atma iki vur. Vur. Vur attım kürüne.
10 kat.
Bırakma.
R'de kal. Oğlum bak çar farkından ölmedi.
Onlar dönecek Murat. Onlar dönecek. Dikkatli ol. Presi bırakma.
Normalde tek yemesi lazım. Ölmem ölmem aldım.
Presi bırakma.
Sabatsana. Aldım kürümü.
Bırakma presi.
Doğal ve ile Tora vuracak.
Presi bırakma.
Tora vuracak. Süperliyim 10 kat.
Öldüm.
Ölmem oğlum ölmem.
Presi bırakma. Şeye bakamıyorum.
Nereye ölüyorum amına?
Bir dakika bakacağım. Bakacağım şeye bu arada. Biri bana bağış atmış da.
Nereye ölüyorum amına koyayım?
Bakacağım.
Ben öldüm dediğimde ölürüm. Nova atıyor adam.
Kim ona atan şerefsiz?
Ona tek atsanıza.
Bokunu çıkartma ya.
Kesti kesti Melih kesti. Sigara içiyorum.
Bırakma. Lup atarsın Murat.
Ben bunu oyun oynatmıyorum. Elini düşürüyorum.
Asıl sol vur. Asıl sol vur.
Bekle bu atma atma atma.
Atamadım şeye. Atamadım şeye.
CP yok dur atma.
Atamadım şeye.
Atma.
De, oldu tamam.
Boşa niye kullandın ki o toru?
Lup atar mısın müsaitle?
Atacağım dur. Onun elini düşürüyorum ya. Kafayı yedi o Price. Oyun oynatmıyorum. El düşüyor.
Murat bir şey değil mi sana?
Hazır.
Bir anda tek attıracağım. Oyunu iyi izle.
Tamam. Uçarım. Uçup vururum. At Malis'e, at Malis'e öyle vuracağım.
Vurdum.
Şimdi. Çardan dolayı ölmüyor. VB olsa 10 tek yemişti gene. Araya vurdum. Doğukan Torat dediğimde at Price'da. Asla Torat, Asla Torat, Asla Torat ölecek.
Hazır. Tor vur. Üstüne mayıs atıyorum hazır.
Malis at, Malis at.
At şunu vur.
Dur.
Bekle helden sonra.
At.
Bekle. Şimdi.
Öldü. Lan ya sekti amına. Var mı Tor? Var mı Tor hızlı?
Bunların sırası. Hazır tor. Lo.
Bir tane vurup geri döndüm.
Üstüne sap attım.
Süper DB attı.
Tamam saptım. Attım 2 2 at.
Attım iki. Sabat. Tor gel. Sana süper gelebilir.
Ben kendim attım. Sen kendin at.
Aldım süperliğim tek yiyebilirim 10k.
Atamadım. Asıl tor vur. Bekle şimdi. Vur.
Gerek yok ya. Priest'te oynuyorum.
Pres tor develi kanka. Pres atamadım.
CP'leri var.
Şimdi pres tor develi Murat.
CP'ler var.
Tam döndürecek söyleyeceğim. Presi bırakma.
Sabat.
Asıl saplı.
Bir daha Sabat Doğukan.
Hemen. Saplı saplı şey yapamaz.
Malis'e vuracak. Elini kaldırmıyorum.
Saplı. Saplı.
Elini kaldırmıyorum.
Bastım on. Bastım on. Bir on daha attım ben vurmaz.
Eli kalkmıyor. 5 oldu. 6 defa düştü.
Çünkü VB var ya sıkıntı kanka. As hazır. Tor develi. Cephesi olabilir. Üstüne Maris'i.
Priest'i, dur Priest'i darlıyorum.
Üstüne Maris'i.
Oğlum adamı var ya 55 defa elini düşürdüm amına koyayım. Bir daha düştü.
Döndürmedim gördüm.
Doğukan vurma.
Bekle. Asıl bir daha tek deneyim mi?
Doğukan doğal 10 VB var onda yakalarsa tek atar ha.
Tek deneyim mi? As eski bir şey bizim taktik hazır.
Dur dur CP yok. CP şey yok.
Hazır.
72 yok. Bekle.
Tamam hazır. Kaç saniye?
Bekle. Bekle. Dur sabı boşa attırayım. Bekle biraz. Biraz sakin.
Tamam.
Sakin. Yavaş ve dikkatli strateji.
Attı sabını.
Attı.
Hazır.
Hazır.
Atı bas.
Asasa vurdum.
Dön.
Şimdi öldü Price. Bye bye. GG my friends. Bak çar yetmedi. Gördün mü gene amına koyayım.
Skill gelince sonrası.
Bekle.
Asla at dediğimde at. Ezik skill vuruyorum.
Tek attıracağım.
Bekle bekle.
Tek attıracağım. Hazır. Vur.
At.
Vur.
At. Malis'i de at. Malis'i de at. Bana 10k lazım.
Kanka zaten Malis attım. Bekle subside.
Tek yedim. Tek yedim.
Subside bekle.
Tek yedim. Tek yedim.
Subside.
Tek yedim. Uf çok iyi kaçtım lan. Oğlum bir ineve atmışım.
Onu attım da.
Bir ineve atmışım. Görmen lazım.
Asas tor.
Şş, Doğukan.
Lo. Atamadım tor. Lo.
Bak.
Ha.
Bir ineve atmışım. Ölü pozisyonuydu ya. Öyle zamansız döndü ki.
Subside. Subside. Bekle subside. Künat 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 künat.
Çok hızlı item değiştim amına koyayım. Kör.
Sap.
Bir 10 atsana Doğukan.
Attım.
Tora vuracak bana.
Pestor. Pestor'u vur.
Vur. R'ye gel. Hel'den sonra vurdum.
Peki. Künat atma. Atma özelliği.
R'de kal. R'de kal. R'de kal. Devam et. Devam et. Devam et. Atak gücüm olsa o Price ölmüştü.
Asamas açacağım hazır. Vur.
At amına koyayım. 100 milyarlık çar var elimizin altında. Tek atamıyoruz.
Atı gönül.
Dikkat et.
Lup atarsın müsaitte.
Dokan onda dolan ve var. Dikkat et. Tek atar iki.
Evet evet.
Dokan lup attım.
As hazır mı? Tek attıracağım.
Bekle. Şimdi ne yapıyorsa hel atma bana. Hel atma. Hel atma. Bırak.
Hazır ol. Bas bile.
Malis at. Gördüm gördüm, at Malis'i.
Bekle hayır hayır. Siz git hep gönül. Git hep gönül. Git hep gönül. İki bırakma. Maris'e geçeceğim. Önce Bırakma bırakma bırakma.
Sabı yok.
Siz iki bırakma canını aç.
CHP bastım, canını indiriyorum.
Tam canını aç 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 hazır.
At Malis öldü, at Malis öldü, at Malis öldü.
Benden sonra vur.
At, vurdum. Ölmesi lazım. Nasıl ya?
Güzel tuttu.
Bir daha Malis istiyorum.
Bekle. Tamam.
Onlar dönecek. At Malis'i. Tor var mı?
Hazır. Hazır.
Tor at, bana dönecek.
At günü vur Malis'le.
Tor at.
Malis'le.
Bana o kür at.
Bırakma Malis'e attım Okan'ı. Bırakma attım kürünü.
Keseceğim, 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 keseceğim.
Bırakma. Öldü helal.
O bana döndü, sana döndürürken öldü.
Bana süper attı da attım kürümü.
İkinci turumdu ya, beklemiyordu hiç.
O onlar dönecekti. O döndürmeye hazırlandı da.
Evet evet.
O güzel anladı.
Devam devam. Priest kanka oynatmıyorum ben onu oyun. Elini kaldıramıyor.
Hadi gördüm iyi hareket.
Psikolojisi bozuldu onun.
Katıldı da düşürüyor.
Doğukan.
Asa vur.
Yok yok yok. CHP'leri var. DB attı, süper geliyor.
Sap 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 sap. Senin cephe kaç saniye?
Kür alıyorum. Daha var. Eli düştü. Eli düştü.
Asa cephesi vur demem şu an.
Bekle.
Kün attı saplı. Saplı.
CHP bastı. CHP bastı. Malis'e vuracak.
Devam et.
Aldım kür. 75.
Attım Okan.
Dönder. Dönder kesim asısı.
Devam et.
Dönder kesim.
Bir Okan. Mekana yok attım. Bana döndüler.
Dönder kesim asısı.
Dikkat ol. Ölme.
Dinle beni.
Bekle. Bekle.
Ölmeyeceğim. Dönder, ölmeyeceğim.
İkinci tur dönerken. Bekle. Bekle. İkinci tur dönerken. Bekle.
Hazır.
Tam bekle o da Malis kesmeye çalışacak. Bekle.
Hazır.
Bekle.
Dönder öldü.
Pres hazır bas vur. Kaçma. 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 Kaçma.
10 kat.
Kaçma. Bırakma.
Ya öl amına koyayım. Çar yetmedi var ya. Beni dinle şimdi. Asla torat dediğimde at.
Tamam.
Atma ama. Atma.
Tamam.
Sap gelecek bana, bekle.
Tek atıyorum. Hazır ol. Ayna kendine.
At, tor öldü asas.
Hazır süpere.
At.
Bekle. Süper attım Malis'e.
At, CP bitiyor. At.
İzle.
Sap geldi, aldım kür. Malis at.
Bekle Malis DB hazır.
At. Törs vurdum.
Vur.
Tek %100 öldü.
Sadece DB şu an.
Lan sekti ya.
Şunu üzeri attılar. Pres vur. Asıl sol vur. Üstüne Malis'e. Bırakma attım kürünü.
Sıkıntı yok.
Bırakma. Asa koşur. Bırakma.
Gerek yok. Gerek yok.
Kendime kür attım.
Döndersen asla DB Malis'e.
Bekle.
Vur.
Gördüm.
Devam et. Loop lazım.
Sıkıntı yok.
Asist debeli. Kürünü attım ben.
CHP bastı. CHP bastı.
Devam et.
Lup atmıyorum. Eli düştü. Sabat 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 sabat. Malis'e kestirecek.
Şimdi. Attım attım.
Bir tane daha sabat. Eli düştü.
Devam et.
Bir daha düştü. Bir anda Torat ölsün.
Saptım.
Dex takmış asas.
Hazır. Tor vur.
Dex takmış asas.
Attım kürünü. Bırakma. Hele geldi bekle Malis attım demeye.
Ah siktir.
Hazır.
Yok yok yok. Dur o dönecek dur.
Döndürüyor saptı tamam.
Ben sana söylediğimde Doğukan Tor DB Malis yap.
Mem attım tora. İzle oyunu. İzle oyunu. İzle oyunu. Bekle. Sana kür etmeyeceğim.
Hazır.
İzle.
Sana aldım ki doldur sen.
Bana süper attı. Hazır. DB'li tor.
Sana aldım ki.
Tora vur. Torlu.
Ben öleceğim, ben öleceğim. O kür at, kür at, tek yiyeceğim.
Attım kürünü.
Tamam sıkıntı yok.
Attım onu. Hazır ol Malis atıyorum. Hazır Malis vur.
At at at. Skill yok ki.
Subside'dım tamam.
Sıkıntı yok.
Bırakma. Kürünü atarsın.
Sıkıntı yok. Doğalon BB var ya onda kanka.
Cephen gelince söyle.
Yakalayamadı var ya, bir yakalası sikecek.
Tup atarsın.
Yakalayamadılar. Dikkat et.
Tup atarsın. Asıl tor vur.
Attım loop geldim.
Şu Malis'e.
Spike sekti.
Tup atarsın. Tamam.
Attım attım.
Asıl hazır mı var mı cephe? Cephe var mı? Çabuk söyle.
Yok yok. O dönecek bak, CHP patlayacak.
Kaç saniye?
Dikkat et.
Kaç saniye? Kaç saniye?
Daha 10 saniye var. O dönecek, CHP patlayacak.
Tamam. Hazır olduğunda söyle.
Sana süper atacak.
Atma kendini. Ya beni heyecana getirme. Ben kendim biliyorum.
DB'liyim.
Beni heyecana getirme kankam.
10K at sadece. 10K at. Bir şey yok.
Devam et.
Bir şey yok.
Hazır mısın?
Hazır.
Bekle.
Uçup vururum. Rahat ol.
Bekle. Ben ayarlayacağım. Bekle.
Mesafeme bakma sen. Ben uçup vururum.
Bekle. Bekle ben ayarlayacağım. Tamam. Söyleyeceğim sana.
Hazır.
Kendini kürünü at. Bekle. Koşur.
At Malis'i vuracağım. Malis at.
Vur.
Çok iyi vurdum da yemedi. Doğukan. Risk alacağım.
Ha.
Ölebilirim. Tor DB Malis yap.
Tamam. Ne yapacağız?
Hızlı. Hızlı hızlı hızlı.
Hazır.
DB Malis yakala.
Torlu. Kür attı. Elimi sürdü. DB'li.
At Malis'i. At Malis'i koşacağım asla.
Kes hazır. Hazır. Malis'i git uğrattım kürünü.
Bana kür at.
Vur. Bırakma öldü.
Oy ne döndüm be.
DB'liydi kanka Malis'i attım. Biliyor musun?
Ananı sikim, o nasıl bir dönüş. Kendim bile inanamadım. Şok oldu ha. Çok uzaktan vurdum onun ekranda. 5K vurmuşum. Risk aldım ya.
Hı.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.